Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. 31. kademeye kadar geldim. Yani bakın Brawl Pass açık. Çok fena bir kutu açılımı sizi bekliyor. Buster'ı da görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar bundan öncesi tabii kanalımızı size şöyle göstereyim. Türkiye sıralamasına gireceğiz. Yani en azından bir ilk 1000'e gireriz yakında. 500 bin kupa olunca gireriz büyük ihtimal ya da 600 bin. Yani siz de katılıp destek çıkarsanız sevinirim. 15.000 kupa üstü kişiler gelebilir. Neyse. Şimdi nasıl bir kutu açılımımıza geçelim. Ya önce bir rakun Penny alarak başlayalım bence. Hoppala. Çok da güzel gözüküyor. Hemen beğendim bu şeyi. Bir tane de rozetimiz geldi. Şimdi tabii savaş kutularımızdan devam edelim. Bu arada bu hesapta toplam kaç tane aksesuar var? Ben size söyleyeyim mi? Hemen şöyle seviye yapalım. Heh. Bunda hiç yok. Bunda var. Bunların hepsi var. Bunda bir tane eksik. Bir tane eksik. Bir tane eksik. İki tane eksik. İki tane eksik. Bir tane eksik. İki tane eksik. Yani 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 tane aksesuar eksiğimiz var. Yani 10 tane aksesuar çıkma ihtimali var ama ben bir tane karakter çıkmasını istiyorum. Tabi büyük ihtimal aksesuar çıkarır ama şimdi levelimizi Gus'a verelim. Hiç level yapalım. Diğerlerini kimseye vermeyeceğim. Diğerlerini Buster'a vereceğim. Buster'a 7 level yapalım en azından bir. Hatta fullleyebilirim. Bilmiyorum. Şimdi hemen şöyle savaş kutusuna basalım. Savaş kutularına zaten... Ha, şurada altın var. Şu altını alalım biz. Şimdi hemen yeni rozetimizi almadan önce karakteri almalıyız. O zaman başlayalım arkadaşlar. Önce bir rozet paketini patlatalım. Jackie, Penny, Brock, tamam. Şimdi asıl olaydan başlıyoruz. Yani büyük kutulara. Bismillah, 84 3 yazdı. Tamam, bir şey çıkmadı. Bayağı bir 10 tane 15 tane falan büyük kutumuz var. Umarım bir şeyler gelir yani güzel. Aa, bir şey geliyor. Aksesuar da çıkabilir. Evet, aksesuar çıktı. 9 tane aksesuar kaldı geri. Şöyle yapalım. 112 yazdı, bir şey çıkmaz. Hatta ben şimdi bir dakika arkadaşlar. Benim 4000 altınım var. El Primo'da hiç yok ya. Bir tane alalım. Hiç olmayanlara birer tane alacağım. Tamam. Edgar'da var. 8 bitte de hiç yok. Ekstra kredi alalım buna da. Başka hiç olmayan var mı? Sanırsam daha yok. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Hop, 2 mi ya? 2 nedir abi ya? 5-6 tane de mega kutumuz var derken 99 yazdı ama hiçbir şey çıkmadı. Şu ana kadar sadece bir tane aksesuar çıktı. Ama zaten net olarak bir tane karakter geliyor. Buster geliyor yani orada.
Ya bu hesabı geliştirmek için Brawl Pass aldım da adam akıllı bir şey çıkmıyor. Çok sinirlendim. 25. kademeye kadar geldik. Daha sadece bir tane aksesuar çıktı ya. Tam daha mega kutuları açmadık da yani. Oha abi ya. Hiçbir şey vermiyor cidden. 102 yazdı. Oha ya. Vallahi yeter ya. Abi bunda da 105 yazıyor. Mega kutulardan da bir şey çıkmazsa çok sinirleneceğim ha. Bunda da 101 yazıyor abi, delireceğim. Bir tane de burada son olarak büyük kutumuz var. Aha 90. Ya of. Bu hesaba da yakında Emz geliyor. Burada çok güzel teklifler var da almayacağım hiç birini. Ücretsiz yok mu lan? Ha, varmış, almışız. Şimdi 16 tane geriye kaldı zaten, 15 tane pardon. 1 2 3 4 tane mega kutumuz var. İlkiyle başlayalım. 5 yazdı ya of. Vallahi abi doğru düzgün bir şey vermeyeceksen niye yani bu kadar, hani koskocam 30. kademe kadar gelmişim ya. Ya başlarım oyununa. Ya o kadar elmas vermiş. Oy 7 mi? Arkadaşlar 7 yazdı. Tamam oyun, tamam, affettim seni. Şimdi bundan aksesuar çıkmasın. Cin. Cin geldi. Tamam tamam, çok iyi. Çok iyi. 7 yazması yeter. Oy 7 yazdı lan. Ya bunda da 10 yazsa falan. 10 yazmaz tabii ki de. Şimdi asıl olaya geliyoruz ve Buster vatana millete herkese hayırlı uğurlu olsun. Oy görüyorsunuz arkadaşlar Buster'da. Baya güzel. Şimdi. Evet hemen verelim şunları Buster'a. Hepsini Buster'a vermeyeceğim. Bir tane Cin'e vereceğim, tamam mı? Gerisini kalanı Buster. Ver abi Buster'a, ver abi, ver abi. Hemen ver, ver, ver. Alt taraflara geçiyoruz, dur. Ver hemen, bunda bayağı ilerledi bu arada. Şu anda 6. levele kadar gelmiştir herhalde. 125 tane daha geliyor. Son olarak yeni rozetimizi de alalım. Şimdi ama burada oy 15 savaş kazan Buster'la 1000 tane. Bu görevleri de bitirdiğimizde bir 35'e kadar falan hatırlıyorum geliriz.
Neyse şimdi arkadaşlar toplam 24 tane şey çıktı. Colt aksesuar çıktı, işimize yaramaz. Jackie aksesuar çıktı. Güzel oldu aslında ya. Jackie'de hiç aksesuarım yokmuş. Gale'de bir şey çıkmadı. Zaten bunda bir şey çıkmadı. Geriye kaldı iki tane yeni karakter. Bir tanesi Buster, zaten görüyorsunuz çok iyi. Buster bence güçlü bir karakter. Hatta sizinle birlikte yükseltelim hemen Buster'ı. Bu arada 5000 tane de şeyimiz olmuş. Altınımız 6. levele kadar geldi be. 7. level olsaydı. Cin de geldi gördüğünüz gibi. Bu arada ben şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi nerede? 7. level. Şimdi buna gelelim. Bunu alıyorum. Zaten altımız var görüyorsunuz. Aksesuarlar azalsın biraz ya. Çok aksesuar çıkıyor yoksa. Şimdi asıl olaya gelelim. Önce bir Ginny'yi oynayarak başlayalım. Tamam, ondan sonra Buster'la oynayacağız. Fena bir kutu açılımı oldu arkadaşlar. Bu video güzel bir like bekliyorum. Zaten 150 aboneye doğru gidiyoruz. Allah. Allah. Arkadaşlar Ginny çok oynamayı bilmiyorum ben. Ha, bu adam armut gibi oynuyor. Büyük ihtimalle bot. Ben kötü oynuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ya abi nasıl gitmez ya? Gerçek adam olsa var ya o yükü almaya giderdi. Bu herif gitmiyor da. Az kalsın ölüyorduk. Neyse. Hemen şöyle şuradan yardıralım gidelim. Şurada birisi var. Şöyleymiş lan. Allah öleceğiz. <laughs> Niye dinme çekiyorsam. Neyse dinme çektim, saldı beni. Allah'tan çekmişiz var ya. Hayır ya. Neyse çok da önemli değil. Ginny'yi zaten hiç oynayamıyorum. Neyse bunu Ginny geçelim. Şimdi asıl olay Buster'a gel. Nerede lan Buster? Oy oy. Çok güzel karakter ya. Bence önce bir tane tek hesaplaşma oynayalım. Ondan sonra bir de şey oynarız. Savaş topu oynarız. Bir tane de Jack ile tek hesaplaşma oynamak istiyorum. Jack'e çünkü ilk defa şey çıkıyor, aksesuar çıkıyor. Merak ettim acaba nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar böyle mi daha çok vuruyor bu? 900 vuruyor. Ne kadar yakındansa o kadar. Oha. Bir şey diyeyim, ben Buster falan filan maçlarda kapışırken görüyordum. Çok güçlü karakter. Cidden çok güçlü karakter. Bunu net 9 level yapacağım. Hatta ben şimdi biriktirmeye başlıyorum hatta şu anda. Büyük ihtimal bir daha kutu açılımı ya 50'de falan filan gelir ya da testere Buster'da falan filan gelir.
Bakın ultisine bakın. Ah, ulti açılmadı. Neyse, bu karakter bayağı iyi. Ben bunu kasarım. Ya kasmam da. Belki kasarım, bilmiyorum. <clears throat> Ultisinde de şey yapıyor arkadaşlar. Şimdi bu bize sıkıyor ya. Sıkamıyor yani. Ha, bu niye sıkıyor? Keşke bu da sıkamasa ya. Ya ayı. Bas git şuradan ya. 10 tane yükümüz olunca canı da çok yüksek. Ama bence Buster çok iyi bir karakter olmuş. Sam gibi armut gibi bir karakterden sonra iyi yani. Sam bence çok kötü. Tabi herkesin yorumu farklıdır. Şimdi Buster görüyorsunuz abi, çok fena bir şey ya. Çok bombastik bir karakter arkadaşlar. Neyse. Bir de savaş topu oynayalım Buster'la. Sonra da çok video uzun olmazsa Jacky ile bir tane şey oynarız. Adı aklıma gelse söylesem. Tek hesaplaşma oynarız. Bakın şöyle girersiniz abi. Savaş topunda birazcık güçsüz kalabilir ama bu karakter ha. Ya abi olmuyor. Çok sinirlendim. Nasıl gol atamam? Oy. Hareketi köz. Oha lan, bunun ultisi kendiliğinden doğuyormuş. İlk defa gördüm. Oğlum bu karakter çok güzel. Harbi diyorum, bu karakter çok iyi. Yani olmadı. David kaykay yaptı. Neyse. Tamam, video bitirmeden hemen şeyle oynayacağım bir de. Ya da aklıma gelse söylesem Jacky. Jacky. Hatta Jacky de 15 rütbe olur sizin gözünüzün önünde. Bunu mu kullansak bunu? Ben bunu görmüştüm. Daha hızlı koşuyor da bunu duvar koyuyor galiba. Bunu deneyeceğim ama. Abi hız daha mı iyi ya? Jack etrafında küçük bir alanda engelleri tamir edelim. Maç başına. Ha, bu gereksiz bir şey. Tek hesaplaşma açalım. Allah savaşı açtık yanlışlıkla. Şimdi bombastik bir şekilde hemen başlayalım son maçımıza. Bu hesapta da iki tane gizemli oldu daha. Daha çok az. Rakun Penny'yi denemedik. Allah, hemen çok hızlıca bitireceğim hemen ben bu maçını. Yok abi, o kadar da hızlı koşmuyor ya. Ben çok hızlı gidiyor diye.
Ama bu da ölmeyi hak etti yani. 35 tane mermi sıktın adam. La öl. Hemen hızlıca oynamalıyım. Rakun Penny'i göstermeyi unuttuk. En önemlilerden bir tanesi. Koş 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 koş. Neredesiniz aga? Korkak tavuklar. Neredesiniz? Gel lan gel. Allahu Ekber. Ya abi şu Lou var ya, harbi çok kaşınıyor ya. Ağzını burnunu kırmam mı gerekiyor illa? Ekrem! Sakin ol. Sinirlerine hakim ol Ekrem ya. Ama <gasps> 299'a kaldı. Neyse boş ver ya, önemli değil. Penny. Penny'nin kesin kupası düşüktür. Baksana arkadaşlar, bir rütbe 3 tane karakterim var. Tara çıktı. Hiç oynamadım. Bu Tara da daha ne zaman çıktı? Yani değil diye hatırlıyorum. 12 rütbeymiş. Rakun Penny de hayırlı uğurlu olsun. Oy fena ha. Yani Rakun Penny çıktığı için bir dahaki yükseltme videosunda kesin ben bunu 7 yaparım. Çünkü skin olunca daha çok gaza geliyorum arkadaşlar. Gaza gelince çok iyi oynuyorum. Siz de gaza geliyor musunuz söyleyin. Oy abi çok güzel şey ya kıyafet. Tabi bundan sonraki gelen Brawl Pass'i de alacağım. Yani her sezon Brawl Pass'ini almayı düşünüyorum bazı sezonlar dışında. Farklı farklı hesaplarda. Mesela Tomar 753 hesabımı aldım. Bir dahakindekinde başka bir hesaba yani. Neyse ya boşver. Zaten Rakun Penny'yi görüyorsunuz. Kolu yok. Çok da önemli değil zaten Rakun Penny. Dediğim gibi klanımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok fena. Hatta size gelin göstereyim. Liderlik tabloları. Kulüpler, yerel TR. Bakın arkadaşlar. Yani ilk iki Allah. İlk 200'e zaten gireceğimizi ben düşünmüyorum da. İlk 200'e girmek için 800 bin kupa olmak gerekiyor. Hatta 700 bin. 900 bin kupa olmak gerekiyor, tamam mı? 800 bin. İşte arkadaşlar neydi onun adı? Biz de yani şöyle bir 500-600 bin kupa olursak ilk 1000'e gireriz. Amacımız ilk 500'e girmek, ilk 1000'e girmek şu anda. Ondan sonra 750, sonra 500, sonra 200. 200'e girmek çok zor. Yani adamlar bizim iki katımız da. Yani çok iyi artık lan. Sadece davetle de şu anda. Arkadaşlar altta kupası düşük olanları atıyorum. Onların yerine daha yüksek kupaları alıyorum. 15.000 kupa üstü gelebilir. Neyse arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.